Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca, FiziFlix kanalındasınız. Dayanıklılık konusunda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dayanıklılık nedir? Buradan bir başlayalım. Katı cisimlerin üzerine uygulanan kuvvete esnekliği bozulmadan ya da parçalanmadan gösterdiği neymiş? Dirence dayanıklılık diyormuşuz. Şimdi bakın hemen iki tane örneğimiz var. Ne demişiz? Karıncalar kendi ağırlığının 50 katını taşıyabilirken bir insan kendi ağırlığının 5 katını bile ne yapamıyor? Taşıyamıyor. O zaman buradan şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Demek ki cisimlerin boyutları küçüldükçe dayanıklılıkları ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor diyebiliriz. Boyut küçüldükçe dayanıklılık artar. O zaman ne yapmamız lazım? Dayanıklılığın formülünü öğrenelim hocam hemen. Neydi dayanıklılığın formülü? Kesit alan bölü hacim diyeceğiz. Bir cismin kesit alanını biliyorsak, hacmini de biliyorsak o cismin neyini hesaplayabiliyoruz? Dayanıklılığını hesaplayabiliyoruz. Geldik soruya. Bir cismin dayanıklılığı hangilerine bağlıdır? Maddenin cinsine bağlı mıdır? Kesinlikle evet. Sebep? Çünkü bir metal ile bir tahtanın dayanıklılıkları birbirine eşit değildir. Şekline bağlı mıdır? Birazdan göreceğiz. Hesaplayacağız hatta bunları. Şekline de kesinlikle bağlıdır. Aynı zamanda şekline bağlıysa tabii ki de boyutlarına nedir arkadaşlar? Bağlıdır diyoruz. Geçtik. Burada 3 tane geometrik şekil görüyorsunuz. Bu geometrik şekillerin nelerini hesaplayacağız şimdi? Dayanıklılıklarını hesaplayacağız. Biraz önce öğrendik. Dayanıklılığın formülü neydi? Kesit alan. Kopyayı yazalım buraya. Kesit alan bölü hacimde. Şimdi biz zaten hacim hesaplamayı iki video önce ne yaptık? Öğrendik. Öz kütleden önceki videoda öğrendik. Orada hatta hacim hesaplarken kesit alanlarını da söylemiştim. Bir kesit alan nasıl hesaplanır onları da göstermiştim. Şimdi geldik küpün dayanıklılığını hesaplamaya. Yapmanız gereken formül yukarıda kesit alanını hesaplayalım ilk önce. Kesit alan deyince kaç kenarı birbiriyle çarpıyoruz? İki kenarı birbiriyle çarpıyoruz. Şurayı hesaplamam lazımdı, hatırla. O zaman hesaplayalım. Küpün kesit alanı A çarpı A'ymış. Hacim neydi arkadaşlar? 3 kenarı birbiriyle çarpıyoruz. A çarpı A çarpı A. Bunları birbiriyle sadeleştirdik. Kalan nedir? 1 bölü A. Demek ki bak burayla ilgili bir şeyler kaldı elimde. Kalsın. Buraya geldik. Dayanıklılık eşittir. Neydi? Kesit alan. Burayı hesaplıyorum. B çarpı C bölü. Hacim neydi? A, B, C. C'ler gitti. B'ler gitti. Kalan 1 bölü A. Demek ki yine şurayla ilgili bir şeyler kaldı elimde. 1 bölü A kaldı. Devam ediyorum. Silindire geldim. Kesit alanı neydi silindirin? Hacim konusunda göstermiştim. Pi çarpı R'nin karesi bölü. Hacmi neydi?
Pi çarpı R kare çarpı H. Bu pi'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. R kareler götürdü. Sonuç 1 bölü H. Şimdi yine bak burayla ilgili bir şey kaldı. Bu işaretlediğim yerler acaba bu cisimlerin yükseklikleri olabilir mi arkadaşlar? Kesinlikle. Demek ki sürekli ne yapmışım ben? 1 bölü yükseklik yapmışım. Burada ne yapmışım aslında? 1 bölü yükseklik. Burada ne yapmışım? 1 bölü yükseklik. Ama bu gördüğünüz cisimler düzgün yükselen cisimler. Bu 1 bölü yükseklik olayı düzgün yükselen cisimlerde geçerli. Hemen o zaman formülü kısaltalım. Çünkü neden? Hocam ben bunları sürekli uzun uzun hesaplamak istemiyorum diyen arkadaş şunu yapacak. Düzgün yükselen cisimlerin dayanıklılığı eşittir 1 bölü yükseklik diyeceksiniz. 1 bölü yükseklik. Daha kısa yazalım. 1 bölü h diyeceğiz arkadaşlar. Acaba oluyor mu? Bir deneyelim. Küpe geri döndüm. Bir dayanıklılık eşittir. Ne yapmam lazım? 1 bölü yükseklik ne? A. Aynısı çıktı. Buraya geldim. Dayanıklılık eşittir 1 bölü yüksekliği ne bunun? A kadar. Bakalım aynısı çıktı. Geldim buraya. Dayanıklılık eşittir 1 bölü yükseklik dedik. Yüksekliğine kadar H. Bakın uzun uzun çözmenize gerek yok. Tekrar söylüyorum. Bu olay düzgün yükselen cisimlerde geçerli. Hocam acaba bunda olur mu? Çoğu arkadaşın yapacağı olayı söyleyeyim. Dayanıklılık eşittir. Kolay yolu biliyoruz ya artık. 1 bölü R diyecek. Olay gidecek. Böyle olmayacak arkadaşlar. Çünkü bu düzgün yükselen bir cisim değil. Ne yapman lazım bunda artık yapacak bir şey yok. Kesit alan bölü hacim yapacağız arkadaşlar. Yapalım. Bunun kesit alanını nasıl hesaplarız? Aslında burada yine silindirin alanı var. Yani pi çarpı r'nin karesi bölü hacim neydi? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r'nin karesi deme sakın. Neydi? Küpü. Pi'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Hemen şöyle bir sadeleştirme yapalım. Bak buradaki r kare ile buradaki r kare götürdü birbirini. Burada bir tane r kaldı. Ne kaldı? 1 yukarıda altta 4r bölü 3. Ters çevir çarp yaparsan 3 bölü 4r kalır elinde. Eğer ki sorarsak 4 tane geometrik cisim var. Küp, prizma, silindir, küre. Bunlardan en dayanıklısı hangisi derse tabi aynı madde olmak şartıyla tabii ki de küre diyeceksiniz arkadaşlar. Sebep? Çünkü kürenin önünde bir katsayı var. Geldik örneğe. Aynı maddeden yapılmış, aynı maddeden yapılan K ve L cisimlerinin boyutları şekildeki gibidir. Buna göre bunların dayanıklılıklarını bul, birbirine böl diyor. Hemen yapman gereken yorum ne? Bunlar acaba düzgün yükseliyor mu, yükselmiyor mu? Bakıyorum düzgün yükselmiş. O zaman ne yapman lazım? Dayanıklılık eşittir 1 bölü, şöyle kısaca yazalım, 1 bölü yükseklik. Yazamadım.
İğrenç yazdım hatta. 1 bölü yükseklik. O zaman başlıyoruz K'nın dayanıklılığını bulmaya. 1 bölü yüksekliği ne kadar arkadaşlar? 15. Bulduk. L'yi hesaplayalım. 1 bölü 5. Bunları birbirine ne yapacağız? Böleceğiz. Üsttekini aynen yazarım. Üsttekini aynen yazdım. Alttakini ne yaparsın? Ters çevir. Çarp yaparsın. Birler birbirini götürdü. 5 bölü 15. Sadeleştir artık. Ne getirir? Ne getirir? 5 ile sadeleştirsek 1 bölü 3 getirir. Dikkat ederseniz peki şöyle bir şey yaptık mı burada? Yarıçapları kullandım mı? Kullanmadım. Neden? Çünkü düzgün yükselen cisimler. Bunları ne zaman kullanacaksın? Kesit alan bölü hacim yaparsan. Yani ben yok hocam kısa yöntemi sevmedim, uzun yöntemden uzun uzun çözerim diyorsan o zaman R'leri kullanırsın. Devam ediyoruz. Yarıçapları 2R ve 3R olan aynı maddeden yapılmış. K ve L silindirik, dikkat silindir olduğunu söylemiş. İplerine X ve Y cisimleri asılmış ve sistem dengedeymiş. Buna göre X ve Y ağırlıklarını bul demiş. Birbirine de böl demiş. Burada bir not gelsin o zaman size. Arkadaşlar iplerde olay farklı. İplerin kesit alanı taşıdıkları yükler ile doğru orantılıdır. Yani ne yapacaksın? Ben bunun K'nın ve L'nin kesit alanını bulursam otomatikmen ne kadar yük taşıdığını bulmuş olurum. Hemen hesaplayalım. Ne kadarmış K'nın yarıçapı? 2R. Bunun yarıçapı ne kadarmış? 3R. O zaman K'yı bir hesaplayalım. Silindir olduğuna göre kesit alan neydi? Pi çarpı R'nin karesi. Yerine yazalım. 3 çarpı R'nin karesinden ne gelecek? 4R kare geldi burada. Yani 2'nin karesini aldım. Çarparsanız 12R kare geldi. L'ye geçtik. Pi çarpı R kare yapacaksınız yine burada. 3 çarpı R'nin karesi. Yani yarıçapının karesi kaç? 3'ün karesinden 9R'nin karesi geldi. Çarparsanız 27R kare. Bunları ne istemiş arkadaşlar? Birbirine bir zahmet böl demiş. R kareleri birbirine götürdük. Yani birbiriyle sadeleştirdik. O zaman ne kalır elimizde? 12 bölü 27. Bir daha bunları sadeleştirelim. 3 ile sadeleştirirsek ne getirir? 4 bölü 9 getirir. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bir küpün tüm boyutları 2 kat artırılırsa dayanıklılık ne yapar? Şimdi bak, boyutlar artarsa dayanıklılık ne yapması lazım? Azalması lazım. Bulduğunuz sonuç kesinlikle ne olacak arkadaşlar? İlk bulduğunuz sonuçtan küçük olacak. Bakalım öyle mi oluyor? Şimdi bir küp çizelim buraya.
Küpü çizdik. Çizmeye çalıştık daha doğrusu. Şimdi ne diyelim mesela burada? Kenarı da bir kenarda 2A olsun. Küp olduğu için bütün kenarlar nedir? Birbirine eşittir. Peki düzgün yükselen mi? Kesinlikle evet. O zaman uzun yöntemden yapmazsın, ne yaparsın? 1 bölü h yaparsın. O zaman D kadar dayanıklılığı olsun bunun şimdilik. 1 bölü 2A oldu. Peki ne yapacaktık? 2 kat artıracağız. 2 kat artıralım hemen. 2A'yı ne yapacağız arkadaşlar? 4A. Her taraf ne oldu? 4A'ya çıktı. O zaman yeni dayanıklılık ne oluyormuş? Bakalım, dx diyelim ona da. 1 bölü yükseklik yapıyorum yine, artık 4A oldu. Bunları bir birbirine bölelim. İlk başta dayanıklılığımız ne kadardı? D idi. Acaba D'den küçük mü buluyorum, büyük mü? Bakalım. D bölü dx eşittir. Üsttekini 1 aynen yazdım. 1 bölü 2A. Alttakini ters çevir çarpı yaptım. Birler gitti. A'lar gitti. Ne kaldı arkadaşlar? D bölü dx eşittir. 4 2'ye de bölersem 2. Sakın bitti deme. Ne yapman lazım? Ben senden x'i istiyorum. O yüzden bununla bunun yerini değiştirirsin. Yani dx eşittir d bölü 2. O zaman dayanıklılık yarıya iner dersem doğru mu olur? Kesinlikle evet. Boyut iki katına çıkarsa dayanıklılık yarıya iner. Şimdi devam edelim. Şekilde verilen prizmanın maksimum dayanıklılığının minimum dayanıklılığına oranı nedir? Maksimum dayanıklılığı bulmak için ne yapman lazım? Hocam boyutlarını artırırım deme. Yanlış. Ne yapman lazım? Boyutu olabildiğince kısaltacaksın. O zaman boyutu olabildiğince kısaltırsan dayanıklılık neydi? Bu bir düzgün yükselen cisim. 1 bölü h yaparsın. Buna göre yorumlayacağız. O zaman en kısa kenarı nedir bunun? En kısa kenarı D max'ı buluyorum şu anda. D max eşittir 1 bölü en kısa kenarı ne bunun? 2. 2A. O zaman ona göre yazarız. 1 bölü 2A yaptım. Minimum olması için ne yapman lazım? Hocam olabildiğince uzun yaparım. Neden? Çünkü dayanıklılık için şöyle konuşmuştuk. Cisimlerin boyutları artarsa dayanıklılık ne yapıyordu? Azalıyordu. O zaman en uzun kenarı nedir arkadaşlar bunun? 4 değil mi? O zaman 1 bölü 4A alırsanız olay bitmiştir. Bunları birbirine bölmenizi istemişiz. 1 bölü 2A. Üsttekini aynen yazdım yine. 4A bölü 1. A'lar 1'ler gitti. Sonuç 4 bölü 2'den 2'dir. Şimdi bakıyoruz, adezyona geçmeyelim arkadaşlar. Video daha fazla uzamasın. Şimdi yapmanız gereken dayanıklılık konusunu test kitaplarınızdan açıyorsunuz. Ondan sonra onları güzelce çözüyorsunuz. Daha sonrasında da adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallık videosu gelecek. Açıp o videoyu izleyip olayı bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar. Kolay gelsin.